Şehir, gölgeler ve çelikten bir labirentti. Kuleler gökyüzüne pençe atıyor, cam ve betonları hiç dinmeyen yağmur perdesinin altında parıldıyordu. Neon ışıklar binaların yanlarından aşağı akıyor. Sokakları elektrik mavisi ve zehirli yeşil tonlarına boyuyordu. Hava, egzoz dumanlarının ve yerine getirilmemiş sözlerin ağır kokusuyla doluydu. Burası karanlığın hüküm sürdüğü beton ormandı. Yukarıda, ay, yapay parıltıda kaybolmuş solgun bir hayaletti. Yağmur şiddetli bir şekilde yağıyor, şehrin kirli ruhunu yansıtıyordu. Çöp ve umutsuzlukla dolu ara sokaklar parıltılı cephelerin arasında kıvrılıyordu. İşte burada, şehrin karanlık yüzünde farklı bir tür gizleniyordu. Hayaletler gibi hareket ediyorlar, niyetleri karanlığa bürünmüştü. Burası onların avlanma alanıydı ve onlar en tepedeki avcılardı. Ama bu beton ormanda bile umut bir yol bulmuştu. Çöken karanlığa karşı bir meydan okuma ışığı. Gecede intikam vaat eden bir fısıltı. Çünkü şehrin kalbinde bir fırtına kopuyordu. Adı Elias Crow olan bir fırtına. Gündüzleri Elias Crow bir endüstri deviydi. Vizyoner bir girişimci olarak yönetim kurulu toplantılarına sessiz bir güvenle liderlik ediyordu. Çelik kapan gibi zihni, karmaşık algoritmaları ve piyasa trendlerini kolayca analiz ediyordu. Bir hayırsever, sanat hamisi, şehrin potansiyelinin parlayan bir örneğiydi. Gülümsemesi, sunduğunda içtendi, gözleri keskin bir zekayı ve yenilikçilik tutkusunu yansıtıyordu. Ama güneş ufkun altına battığında bir değişim başlıyordu. Kusursuz terziliğe sahip takım elbise gitmiş, yerine koyu, vücuda oturan bir zırh gelmişti. Gözlerindeki parıltı sertleşiyor, soğuk bir ateşle besleniyordu. Bir hayalete, gecede intikam fısıltısına dönüşüyordu. O gölge savaşçısıydı. Görevi, kanunun işlemediği yerde adaleti sağlamak, şehrin sessiz koruyucusu olmak. Şehrin karanlığı onun emrindeydi. Sırlarını, gizli geçitlerini, en karanlık arzularını biliyordu. Bir hayalet gibi hareket ediyor, suçluların kalplerine korku salıyordu. Çünkü Elias Crow, bölünmüş bir adam, yaşayan bir paradokstu. Gölgeleri söndürmeye çalışan ışıktı, yaklaşan kaosa karşı savaşan düzendi. Şehrin tek umuduydu.
Ona Kane diyorlardı. Kısık seslerle fısıldanan, korku ve umutsuzluğun habercisi bir isim. Victor Kane. Bir zamanlar gelecek vaat eden bir bilim insanı olan Kane, yasak bilginin uçurumuna çok fazla dalmıştı. Çarpık bir şekilde ortaya çıkmış, insanlığı hırs ve güç tutkusu tarafından yutulmuştu. İmparatorluğu korku üzerine kuruluydu. Para birimi acı ve ıstıraptı. Çatı katındaki süitinin yaldızlı kafesinden Kane kaosa yön veriyordu. Sibernetik geliştirmelerle donatılmış parmakları, holografik klavyelerde dans ederek şehrin karanlık yüzünü bir kuklacı gibi manipüle ediyordu. Ordusu, güçlendirilmiş haydutlardan ve soğukkanlı katillerden oluşan bir lejyon, iradesini acımasız bir verimlilikle uyguluyordu. Yanında, ölümün kendisi, kişisel korumalarının şık, yırtıcı formlarında dolaşıyordu. Avcılar, zihinleri tek bir amaç için geliştirilmiş biyomühendislik ürünü ölüm makineleri yok etmek. Ama Kaine'in gerçek silahı, zulüm şaheseri zekasıydı. Şehrin kaosa sürüklenişini öngörmüş, onu tasarlamış, beslemişti. Umutsuzluktan kazanç sağlıyor, serveti şehrin acılarıyla doğru orantılı olarak artıyordu. Şehrin ruhunu kemiren bir kanserdi. Ve şehir tamamen onun olana kadar tatmin olmayacaktı. Tamamen onun. Elias Crow, her zaman gecenin yaratığı olmamıştı. Bir zamanlar basit zevkleri olan bir adam, sevgi dolu bir koca, düşkün bir babaydı. Ama o hayat, o mutluluk ondan çalınmıştı. Dünyasını parçalayan ve onu intikam ateşinde yeniden şekillendiren tek bir korkunç gecede elinden alınmıştı. Hala kahkahalarını, kucaklaşmalarının sıcaklığını hatırlıyordu. Karısı, gözleri aşkla parıldayan, kızı, minik eli parmağını tutan. Sonra lastiklerin gıcırtısı, camların kırılması, şakağına dayanan soğuk bir silah namlusu. Hayatta bırakılmıştı, felaketin sonuçlarına tanık olmak, paramparça olmuş hayallerinin enkazında boğulmak için. Polis, bunu rastgele bir şiddet eylemi, bir trajedi olarak adlandırdı. Ama Elias gerçeği biliyordu. Acısında acı gerçeği tadıyordu. Bu rastgele bir eylem değildi. Bu bir mesajdı. Böyle hesaplanmış bir vahşeti düzenleyebilecek tek adam tarafından gönderilen bir mesaj. Victor Kane, Elias'ın her şeyini almıştı. Şimdi Elias ondan her şeyi alacaktı. İntikamını alacaktı. Ne pahasına olursa olsun.